Hocam bu popüler olmuş performansta sizce bir gariplik yok mu? Neden bu kadar sevildi bilemedim. Endonezya'dan bir cover performans. Popüler mi olmuş? Bilemiyorum. Bakayım. See You on Wednesday. Tennis Whiskey Romated Project bu neymiş bakayım? Telif melif. Live Session. See You on Wednesday Chak Cakra Khan. Cakra Khan. Nerede? Endonezya'dan bir cover. Oo, çok güzel altyapı.
Listen, never let your glass empty. Ever.
O nasıl bir kahkahaydı ya? <laughs> Değil mi? Bir abartı değil mi? Yani garipliğin sebebi bu olabilir mi Özgün sence? <laughs> Zuha diye şarkıya başlamak.
I used to spend my nights out.
Wow, yalnız ne çıktı ya?
I used to spend my nights out in a barroom.
Adamın ses rengi ne kadar güzelmiş. Wow. Wow! Sevdim.
Liquor was the only love I know. But when you rescued me from reaching for the bottom,
Yalnız e, bir şey diyeyim, bu canlı falan değil yani, live session diyor da live live değil bu bence. Yani önceden yapılmış bir kaydın e, üzerine şey gibi, yani video çekilmiş. Hafif çünkü burada bakın şöyle bir
bottom,
duyuyorsunuz değil mi? <laughs> O, bunun adı autotune dünyada.
for the bottom,
<laughs>
draw me back from being too far gone.
Ya yok abi, ben net söylüyorum Özgün, on sene sonra kimin detone olduğunu, kimin bilmem ne yaptığını anlayamayacağız bile. Kesinlikle anlayamayacağız yani. Hatta ben şundan eminim ki on sene sonra e, tamamen dijital, yani bir insanın da seslendirmediği şarkıcılar olacak. Şimdi insan sesini değiştiriyorsun ya, hiç alakası olmayacak onun. Ya kendi başına söyleyecek yani. Doğaçlama söyleyen bir şarkıcı üretecekler. Düşünsene Özgün scat jazz yaptığını. Bilgisayarın.
Oo. Tabii o şey duygusallık gider. Orijinallik gider.
ba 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 falan. Ama ya öyle bir yapacak ki farz et, ayıramayacaksın gerçekten. Yani mümkün değil ayırmayacak yani. Bunu biri yaptı sanacaksın. Vallahi bu noktaya gidiyor. Yani şu adamın sesine yapılan ototune'un haddi hesabı yok ya düzeltmenin. Ve kesinlikle hani böyle dikkatli bir şekilde ve kendine ototune yapmayı bilmesen, ben bilme, biri dinlediğinde anlamaz bunu yani. Mümkün değil.
You're smooth
Yani ses rengi efsane güzel yalnız.
as Tennessee whiskey. You're sweet as strawberry wine.
Ay.
You're as warm as a glass of brandy.
Of. Bu ne manyak bir şeymiş. Çok lezzetli. Ya parça yıkılıyor yalnız.
Honey, I stay strong on your love all the time.
Abi açacaksın parçayı. Uzun yola çıkacaksın. Ama direksiyon ne tarz biliyor musun böyle? Ee, şey. Yani böyle yumuşak direksiyon değil, biraz daha sert direksiyonlar vardır ya. Mika gibi. Öyle direksiyonlu, geniş direksiyonlu bir arabayla. Cam, geniş camlı. Gökyüzü böyle arkanda. Allah Allah, Fatih'in aslanları.
Uh. And I look for love in all the same old places.
<laughs> Özgün bunun neyi garip ya? Çok güzel okuyor. Yani gariplikler sadece biraz ototune olması, bir de girişteki ilginç kahkaha.
But I, but I, but I always try.
Yalnız şuradaki şeyler de ilginç.
But I, but I, but I always try. But when you
Canlı gibi ha, ilginç.
pour out your heart, I didn't waste it.
Ne oldu da belli değil.
No, I won't. Yes. 'Cause there's nothing like your love to get me high.
<laughs>
You're smooth as Tennessee whiskey.
Renk, böyle tizleri falan. Ama bariton. Çok tatlı bir bariton.
You're sweet as strawberry wine. You're as warm as a glass of brandy.
Ve bu arada parçanın orijinalini de merak ettim ha.
Honey, I stay stoned on your love all the time.
Yeah. Let me introduce you, Raymond, Dizzy, yang memegang kamera, Yaya, dan Made yang main gitar. <laughs>
Ya performans. Bayağı adamı izlersin ama ya. Ha? Sahne enerjisi çok güzel değil mi? Yani baştaki abartılığa rağmen tatlı sıcak bir enerji var yani. Saatlerce izleyeceğin de. Bence bu zaten bu hani bir grup. Ee, hani bir devamlı sahne alan yıllardır profesyonel. Onların bir kendi evlerinde yaptığı kayıt gibi duruyor her şey. Ya abi şu müziği yapabilmeniz için bir kere hakikaten ruhi olarak bu kafada olmanız lazım ya. Rahat, keyifli ve gerçekten hani böyle nasıl diyeyim? Ya acayip böyle güzel olduğunuz zaman vardır ya yani. Ulan çok iyiyim lan. <laughs> Hakikaten böyle çok eğlenmişsin. Bir de arkadaşlarınla müzik yapmışsın. Çok iyisin yani. O o enerjinin içindesin. Mutlu enerjinin içindesin. Onun içinde çıkabilecek bir şey gibi duruyor yani. Ya dertsiz tasasız be baba. Aynen öyle yani. Yok abi ne derdi ben takmıyorum falan. O tarz bir şey var burada.
It's Tennessee whiskey. It's Tennessee whiskey. It's Tennessee whiskey. One more time.
Yani belki de şöyle düşünmeniz lazım. Yani şarkı söylemenin temellerinden biri evet eğitim tekniktir falan ama ruh hali, yani gerçekten size ait olan ruh hali o anlığın ötesinde, yani sizin karakteriniz de şarkı söylemeyi etkiler. Ruh haliniz çünkü bütün şarkı söylemedeki enerjiyi karşıya aktaran şeydir.
Yeah.
Do diyez.
Smooth. It's Tennessee whiskey.
Çok geniş aralıklı, çok güzel bir renk. Wow.
It's Tennessee whiskey. It's Tennessee whiskey. Hey.
Uhuhu, gol. <laughs> Çok iyi be. Şu şu bak Özgün. Şimdi kaldığı yer var ya bak.
Tam bir de orada gülüyor yani. <laughs> Diye kalıyor ya. Ya Özgün sen bana ne gönderdin geçen? Bir, bir TikTokçu kızı gönderdin.
Ha evet hocam, şey erkek taklidi e, şey troll ya.
Neydi adı onun? Ne, adı neydi o?
Bir bulayım. Bir dakika hemen bulacağım hocam.
Adını söylesene, YouTube'a yazayım. Ha, ya da sen bul, tamam.
Ben buluyorum hocam.
Aynı kafa bu yani işte bak. <laughs> Ya gülmek bulaşıcı bir şey yer.
Hocam Ak, Akgunnice mağara yazıyorum.
Buyur, buyur. Yazsana bakayım. Akkun Nice mi? Ha, Akkun Nice, dur bakayım.
Evet.
Şimdi aynı bu, bu kızın bıraktığı noktada da benzer bir şey var bak. Kız sandım bakın ne çıktı. Bu değil mi?
Evet.
Ya bu nedir arkadaş ya? Dur dur dur. Akkun Nice TikTok dedi.
Bebeğim, ben gündüzleri çok mutluyum ama zehir oluyor geceler, inan uyan.
Yani burada da bunu kullanmışlar. Fakat bu böyle bir renk değil mi? Erkek taklidi.
Gözde, seni herkes erkek sanıyor ya.
Lanet olsun, beni mi erkek zannediyorlar? Onlar çok sürtük, biliyor musun?
Amına.
Yalnız <laughs> bir saniye. <laughs> Arkadaş ya neyse bunu daha fazla <laughs> dinleyemiyoruz, felaket. Ama her ne olursa olsun bu alt renk var ya, bu kaldığı nokta. Çok güzelmiş. E neydi o, ben şeye bakacaktım. Chris, hayır bu kız değil. Özgün bu ne ya? Fakat e, onun sesinde hasar oluşmaya başlamış, onu söyleyeyim. O Akgün Nice var ya. Akgün Nice değil adı muhtemelen ama e, sesler tamamen haşat olmuş.
Evet.
Çünkü alt sesi yap- yapmak için çok bastırıyor. Esprisine yapayım derken. Gidecek o Tennessee Whiskey live performans Özgün. Ne parçaymış be.
Hocam çok karışık gelmedi mi size? Ben bir, bir hoşuma gitmedi.
Çok güzel olmuş.
Karışıklığında.
Ben de tam tersi çok sevdim.
Yani biraz cazın e, bluegrass hali var, country var, rock var. Böyle scat yapıyor arada, bir karma karışıklık var gibi geldi.
Yo, blues işte, klasik blues yani. Justin Timberlake'le Chris Stapleton beraber söylemişler bunu. Dur bakalım.
I look for love in all the same old places.
Ben adamın sesini hiç duyamadım. Neden? Ha, Na, na, böyle bir yerde okuyan bu adam. Bizim senin gönderdiğin çocuk yani tabii felaket rengi var.
Wine.
Bu Cakra Khan'ın muhtemelen yani cover gibi gözükse de baba. Şimdi genelde coverlar şarkıcıları e, örnek alır. Bu adam öyle değil. Sıkıntılı bir karaktermiş bu. Yani bu kendi istediği yere çekmiş parçayı. Anladın mı yani? Yani harbi cover diyebiliriz buna yani. Tamamen kendini almış.
My lover's got humor.
Demek istediğim buydu.
Sister giggle at the funeral. Knows everybody's disapproval. I should have worshipped her sooner.
Abi çok güzel bir şarkıcıymış bu ya. Cakra Khan Channel. Fena iyi bir şarkıcıymış bu. Özgün, bu adama ulaşalım ya. Merak ettim yani.
Tamam hocam, yazalım.
Çok kendine has.
Ben merak ediyorum.
Evet, çok kendine has bir tarz var. Yani okudu cover'ı kendi stiline çekmiş. Yani ne Justin Baba ne öbürü zaten orijinali böyle okumamış yani parçayı bir de. Hiç alakası olmayan bir yere çekmiş parçayı. Çok yakıştırmış. Daha çok böyle Tom Jones'un o lezzeti var sesinde mesela. Evet, çok başarılı. Cakra Khan. Wow. Evet.